Şuradan çıtlatıyorum önce. Şu kumaşın şurası.
Tutuyorum ben sana. Bir tane daha çıtlat yanından.
Şuradan çıtlatıyorum.
Çıtlat bir tane daha.
Yok, şimdi benim
Ha.
Şey tüfü var onun.
usulüm böyle.
Ha.
Dağılamıyor.
Böyle yırtıyorsunuz. Bir şeye kızdınız değil mi?
Ha.
Yırtın. Hem stres atıyorsunuz.
Çok Derya Baykal seyretmişsiniz siz.
Çok.
Aa. <laughs>
Sonra buraya geldiğim zaman kopartmıyorum. Buraya geliyorum ya.
Heh, güzel bak biz koparıyorduk.
Şurada kopartmıyorum. Kopartmıyorum. Buradan yine bunu böyle tekrar geri dönüyorum. Yine yırtıyorum. Yırtıyorum.
Oh.
Çok da kolay. Böyle bu bitene kadar geldim. Tekrar burada yine kopartmıyorum. Yine bir çentik atıyorum bu tarafa. Böyle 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 kumaşım bitene kadar yırtıyorum.
Yaptık. Sonra ne yapıyorsun?
Ondan sonra böyle güzel güzel yumak.
Yumak yapalım, oradan yapalım.
Evet.
Oradan yapalım.
Ucu burada. Şimdi bunları yetiştirmek için.
Şimdi biz biliyoruz ama Özge, gençler yumak yapmayı biliyor musunuz? He? Bilmiyorlar. Bak ona göre bir şimdi baştan anlat. Bak biz biliyoruz ama öğrensinler.
Evet. Evet.
Bakın şimdi çocuklar böyle parmağınızı tutuyorsunuz.
Böyle, şöyle, şöyle. Evet, evet.
Sarıyorsunuz.
Sardık. Ondan sonra bu çok olunca çeviriyoruz. Böyle sarıyoruz.
Evet.
Böyle, böyle, böyle.
Sonra bir daha yap. Görsünler. Evet.
Bir daha çeviriyoruz böyle.
Tamam.
Tabii kumaşımız bitti.
Böyle böyle kumaşlarımızı yumakladık.
Evet, evet, evet. Hazırladık.
Sonra kaç numara tığ veya kaç numara şişle.
Ondan sonra bunu örmek için 12 numara tığ kullanıyorum. Mesela bu maviyi tığla ördüm. 12 numara tığla ördüm bunu.
Çok güzel olmuş.
Bunu şişle ördüm. Hı.
Şunu şöyle bir giyeceğim.
Oy çok güzel.
Çok şık, yumuşacık olmuş. Evet. Sakın bunu...
Evet. Ay harika oldu.
Yani benim kimsede olmayan şu anda bir yerde de götürüp satabileceğim bir harika bir...
Kesinlikle.
Hakan, bak pazardan tül alıyoruz, şifon alıyoruz, örüyoruz.
Evet.
Güzel değil mi? Nasıl ama bak. Olay değil mi?
Ama sen o kadar güzelsin ki ne giysen
<laughs> Yakışıyor.
Yok öyle deme canım.
iyi duruyor.
Ama bak işe yarar bu. Çok ucuza mal ediyoruz. Değil mi? Yani olsun, Hakan diyor ki sana yakışıyor diyor. Yok bu herkese yakışır. Sadece sakın sakın tığınızı söylediğiniz numaralarda yapın.
Evet.
Fazla kalın kesmeyin. Yani bunun düşmesi lazım. Yumuşacık, böyle dökük olması lazım. Sıkışık olursa bu hiç güzel olmaz. Evet, nasıl yapıyorsun?
Onu tığla yapıyorum. Zincir çekiyorum.
Tamam.
Sayı.
Şundan yapsana daha iyi göreceğiz.
Tamam, tamam. Burada hırkanın sayılarını yazdık. Bildiğimiz tığ örgüsü gibi.
Bunu çekerken
Kaç bu yelekte kaç şey var? Şey yapmışsın. Arkayı mesela bunu şişle örmüş.
bunu şişle ördüm.
Tığla kaç zincir var?
Şuraya yazmıştık Derya Hanım, yanlış söylemeyelim. Arka 37. Yalnız şu
Bir kopyasını çeksinler, fotoğrafını alsınlar. Buyurun. Evet, bakın tığla örülenin. Şişle örülende kaç ilmek var arkada?
şişle örülende 50 ilmek var.
Evet. Yani bir hırka yapar gibi mutlaka üzerinize zaten ölçerek yapın.
Evet.
Yani
Bir giydikleri bir hırkalarına, bir giysilerine.
şunu ölçmeniz lazım. Yani şunu şurada ölçmeniz lazım.
Evet.
Yan, mesela bir şeyinizin yan dikişine gelecek şekilde ölçmeniz lazım o zinciri.
Evet.
Yani sayı istemeyin çünkü hiçbirimizin sayısı şey değil.
Elleri sıkı oluyor. Evet.
Bir değil sayılarımız. Şeyin şifresi gibi. Neyin şifresiydi? Da Vinci'nin şifresi gibi hepimizin ayrı vücut şifreleri var. Değil mi? Evet, buyurun.
Şimdi bunu tığlan başlarken yalnız böyle bayağı bol bol çekecekler.
Tabii. Yoksa sonra içine bakmak olmaz.
Topluyor, kapanıyor.
Evet, yapalım.
Şöyle büyük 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 büyük.
İkili trabzan mı yaptın yoksa sık iğne mi?
Hayır, sık iğne yaptım. Şöyle yaptım.
Sık iğne.
Şöyle sık iğne.
Şöyle bir gösteriyorum bakın sık iğneyi şurada.
Tekrar buraya. Hı hı. Hı hı.
Bakın çok yumuşak. Lütfen küçük tığla veya şişle yapmayınız.
Evet, 12.
Evet, düğümler önemli değil.
Bilhassa bırakıyorum.
Bilhassa bırakın saçakları.
Nasıl gelirse.
Tarz olsun.
Şişte 9 numara kullanmış.
Evet, şişle örmek isterlerse.
Tığ 12, şişi 9.
9.
Evet, 9 numara şiş kullandım.
Evet, şimdi oradan bir küçük parça geri dön bakalım. Nasıl? Bakın çok güzel düşüyor.
Hı hı. Çok güzel düşüyor.
Organze kumaş, tül. Tülden şey örüyor hanımlar galiba. Sabun bezi yapıyorlar, lif yapıyorlar, sırt kesesi yapıyorlar. Uzun uzun böyle uzun yapıyorlar. Buradan tutuyorsunuz hani böyle. O da çok güzel oluyor. Yani pazardan o tüllerden alın. Bazı yerlerine bunun çok incecik, mesela şunu örüyorsunuz.
Evet.
Çok kalın şişte incecik bir ip kullanabilirsiniz. İki sıra.
Çok ince tiftik iplikle harika oluyor.
Tiftik olur, pamuklu iplik olur, floş iplik olur. Gerçekten orada siz artık bir kreatiflik, bir böyle hoşluk katabilirsiniz. Bütün bunlar biraz üzerinde düşünmek isteyen şeyler. Düşünmeden hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Evet.
Bakın şimdi dokusuna ne kadar güzel oldu.
Süper güzel oldu. Bakayım göreyim.
Sonra güller yapmışsın mesela bir yerlere koymak için.
Evet, evet, evet.
Nerede o güller?
Bunlar burada böyle değişik değişik güller yaptık. O da çok kolay. O da onu da ipleri sararken abi baktım gül oldu. Ay dedim bunu da böyle ortasına boncuk, düğme ne varsa zevklerine göre.
Ortasına ne koydun bunun? Bakın üstündekine şöyle bir yerlerine boncuk koymuştum.
Hı hı.
Var mıydı, boncuk mu vardı?
Vardı şurasında düştü.
Ha, düştü.
<laughs> Bunu da çıkartayım gösterebilirim.
Bir göster onu da, çıkartıp gösterelim.
Tamam.
Çok.
Bu da çok hoş oldu çünkü.
Şimdi şeyi sorarlar. Yıkama nasıl yıkayacağız biz onu? Bunu makineye atar yıkarsanız <laughs> hem makinanıza yazık olur hem sizin emeğinize.
Evet.
Benden size bir öneri.
Evet.
Yine pazarlarda satılıyor veya evinizde vardır veya bağlayarak yaparsınız. Böyle bir şeyi bir yastık kılıfının içine koyup ya ağzını bağlayın, fermuarlıysa fermuarını çekin. En kısa programda soğuk suyla ya da bir kuru temizlemeye verirsiniz. Çünkü kenarlarını bastırmadığımız için iplik atabilir, makinanızı iplik tıkayabilir. Onun için böyle şeyleri makinaya atmayınız. Hatta ben elde yıkanması taraftarıyım.
Hemen akıtı akar ki.
Şöyle bir iki dakikada akı verir. Evet, şunu görmek istiyorum. Çok güzel olmuş bak. Şu şeyleri hatırladınız bakın.
Evet. Siz çok kullanırsınız bu örneği.
Ben çok severim çünkü çabuk biter böyle.
Seversiniz. Evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Ben de çabuk bitsin diye öyle yaptım.
Çok güzel olmuş Adalet.
Gülü de böyle yapıyorum Derya Hanımcığım. Yine yumak yapar gibi elime sarıyorum, sarıyorum, sarıyorum. Bu da şimdi gelip dolaşır.
Şimdi Adalet haftaya geldiğinde çok güzel bir şey yapacak. Mutfaklarda kullandığımız bir şeyi bir şeye dönüştürecek. Bayılacaksınız. Ama bizim de bir projemiz var.
Bak şimdi. <laughs> Yani.
Sana Nazire, biz de o gün yapalım ikisini.
Tamam.
Hatta o gün Sahrap da olsun. Sen bana yardım edersin Sahrap.
Olsun.
<laughs> Çünkü o şeyden mutfakta sen de kullanıyorsun.
Peki. Peki.
Tamam.
Tamam.
Tamam
O
Sibel Hanım da bana
mı?
şey gizli.
O şeyden kullanıyorsun,
yardım eder.
O şey.
bu şeyden de kullanıyorsun.
Evet.
Onu o şeyi de kullanırız.
Adaletin yapacağı şeyden de.
Tamam.
Mutfak gereçlerini nasıl aksesuara dönüştürürüz günü yapacağız. Bak, bak atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Yapımcı çalışıyor. Yapımcının hiç bu konularla ilgisi yok. Ken şimdi bana bir projeler buluyor. Yani bir tane bulmuş dün. Dedim ki tamam pes, sen tamam benim yapımcım oldun artık. Yeter. Aytül. He? <laughs> Ya şu an diyorum. Bak dedim. Dedim tamam. Kafa çünkü öyle çalışmazsa sen bu programın yapımcısı olamazsın. Kafan artık onu görüyor çünkü. Gözün onu görüyor. Efendim?
Yani daha olacaksın. Daha olacaksın, dur. Çok iyi bir yapımcım var. Onu çok seviyorum. Vallahi beni ne diyeyim, pamuklara sarıyor diyeyim. Öpüyorum seni. Evet.
Derya Hanımcığım, bunu da elime sardım. Gördünüz mü? Bir daha yapayım mı?
Evet, gördük.
Heh.
Gördük.
Ortasına da ister taş koysunlar, ister düğme koysunlar. Artık kendi zevklerine göre.
Ya çok güzel. Onu da bak burada kullanmışsın.
Evet, evet. Böyle değil, çantalarda bak böyle kullanabilirler. Renk renk yapıp hani o şeylerine göre harika olur.
He, evet. Şimdi Adaletçim çok güzel bir soru gelmiş. Diyorlar ki bu teknikle çocuklara çanta yapılır mı?
Hı. Tabii ki, tabii ki. Yapılır tabii, yapılır.
Yapılır. Kendinize de yapılır.
Evet, evet, evet.
Yani içine bir astar yapın, çanta yapın.
Üstüne bunu yapın, bu güllerle süsleyin. Bakın.
Evet. Mesela şu bir çocuk çantası olabilir.
Evet, evet, evet.
Şuraya bir sap yapın.
Burada gülü de tam denk gelmiş.
Şöyle bir sap yaparsınız. Gülü de olur. Biraz şurada bir sıkıntı, belki çok böyle sivri gibi olabilir. Ama hiçbir mahsuru yok.
Evet.
İşte şapkayı çantada ya da yapabilirsiniz.
Yapabilirler. Kumaşı söyleyelim.
Süper güzel. Başka ne yapılabilir bu şeylerle?
Valla ben elbise yapmayı düşünüyorum.
Biraz şey olmaz mıyız?
Böyle salaş, daha böyle yumuşak seçip, daha yumuşak, böyle salaş yaz elbiseleri yapmayı düşünüyorum.
Bence tığını daha büyütmen lazım. Olur mu? Hakan'a sorayım. Hakan, bu sistemle çok mu kilolu dururuz? Evet. Mi? Yaptı. Biraz elbisede şey olabiliriz. Çok sıskalar yapabilir vallahi. <laughs> Çok incelerde belki hoş olabilir.
Evet.
Ve plaj elbisesi olabilir.
Gibi, evet.
Yani yastık çok güzel olur yazlık evlere.
Olur.
Çok güzel olur.
Olur. Renk renk.
Evet.
Şey, minder olur, sandalye minder olur.
Başka?
Olur, olur.
Sandalye minderi olur oturmak için.
Evet.
Yani
Runner olur.
Evet.
bakmak lazım, görmek lazım, pazara gitmek lazım.
Masa runner olur. Evet, evet.